Hizmetler, çöp alma. Tamam. Harika. Hoş geldin.
Thanks a bunch.
Rica ederim. Hemen geldim.
That'll do it.
Para ne kadar var? Oo, para çok ama yakıt hemen. Aa, fiyat bak, litrenin fiyatı sürekli değişiyormuş ha. Ya bu nasıl gene G G ya? Oğlum bende her şey normal gözüküyor lan. altı bin kilobit saniyede geliyor şu an. Her şey yolunda olması gerek. Hacı vallahi bilmiyorum ya. Tamirhanede biri bekliyor. Olay ne? İki kapıda çizik var. Bir, iki tane de tekerlek var. Tamam, tekerlekleri halledelim. Hala yayın G G mi lan? Yoksa düzeldi mi? Bak bende diğer te- benim telefondan açık. Hala her şey yolunda gözüküyor yani. Şeye de bakayım. Bir saniye. Valla altı bin kilobit saniyede veriyorum şu an yani. Her şey normal gözüküyor. Herhangi bir dalgalanma da yok. Bende bir sıkıntı yok gözüküyor, biliyor musun? Ses geliyor mu şu an? Nasıl gitti ya? Aa, olabilir hacı ya. Yazar kasa iki kişi, müşteri şey ya ne yakıtta bir kişi var. Ayna var diyor. Oğlum bak iyi para alacağız buradan.
Uf, dört yüz seksen dolar temiz. Şuraya da bir bakmam lazım. Hemen lan. Hemen bir polise bakalım. Şu eleman olayını açmam lazım. Yakıt verilmiş araçlar. Tamir edilen araç. Pardon ya, vallahi ürünün biri gitti ya.
No, no, no.
No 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 biliyorum. Ne no no no, bizim teyze gibi no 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 no. Kalk yer ver diyorum, ben oturacağım diyor, no no diyor.
Good job.
Hop. Alo. Duyuyor mu? Yayın G G mi hala yoksa?
You're a lifesaver.
Allah Allah. Oğlum bak bende harbiden bak gram dalgalanma yok ya yayında. Hani herhangi bir sıkıntı da yok gözüküyor. What? Ee, ne yapacaktık? Ha, eleman olayına bakacaktık. Eleman hala açılmıyor. Eleman eleman olsa iyiydi ya. Depoyu şey tamirhanedeki yeri doldurmak lazım. Hepsini. Bir tane tekerlek mi var sadece? Oo, biz bir sonraki siparişte sıçtık. Adet fiyatıymış bu. Ne olur bak, tekerin biri gidik, ikisi gidik, üçü gidik, üç tanesi gidik. Ablacım teker yok. Teslimat, parçalar, lastik. dokuz yüz dolar maliyeti var. Ver sipariş ama tüm görevleri tamamla diyor. Bir şey yapamıyor muyum? Mesela tamir etmiyorum yani. Yok oğlum, parça yok parça. Neyse. Bekle, beklesin o zaman.
Great.
Yapacak bir şey yok.
How much do I owe you?
Hacı neredesin hacı?
Great.
Great. Var mı bekleyen eden? Tamirhane var. Şey nerede? Aa, araç gelmiş, süper. Parçalar geliyor.
Thanks.
Rica ederim. Thanks'i. Tamam. Oradan da ürün sipariş vermem lazım. Hizmet verilen müşteriler. Tamam tamam. Geldim geldim.
That'll do.
Depo kapısı yakıt diyor. Tamirhane diyor. Hemen yakıtı halledelim.
Great.
Biz çok seriyiz. İnanılmaz seriyiz. Hop, hepsini yerleştir önce bir. Tamam. Kaldıralım. Tamir et diyor. Ne var arabanın? Bir kapı, üç şey, bir tane ayna. Hemen şu önce aynayı yapalım. Ayna, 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 ayna. Çak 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 çak. Tamam. Kapıyı da yapalım. İyi, çizik küçükmüş. Hop, tekerin birini al. Koy. Yani bak üç teker yüz elli. Bir tane ayna elli beşten. Hadi iki yüz dedik. Diğeri de seksen, iki yüz seksen beş dolar masrafı var. Yani maliyeti. Bakalım ne kadar para verecek. Lan.
How much do I owe you?
dört yüz elli dolar. iki yüz seksen dedik, üç yüz desen. İyi, yüz elli dolar kar. Allah bereket versin. Yazar kasada bir kişi var. Hemen. Oh, yedi ürün.
Hemen şuradaki de
You're amazing.
benzin almam gerekiyor tekrardan. Teslimat, yakıt yüz dolar. Şey yüz litre kaç dolarmış? iki yüz dolar ediyor. Yapacak bir şey yok. Vereceğiz. Hemen bir de e, depo, atölye, teslimat, ürünler diyelim. Meşrubatta azalma var. Mesela yeşil kırmızı farkı ne acaba? Hani acaba en çok azalanlar onlar mı? Az biraz öyle gibi. Dondurma almayalım. Kırmızı da bilmiyorum yani ne ayak. Dur, teslimat, ürünler. Tüh, boşuna şey yaptık. Hop. Agaret hop.
You're amazing.
You're amazing. Sen de amazing'sin. Yazar kasa çöp dolu diyor. Geldim ablacığım, geldim geldim. Hop. Hop.
I owe you one.
Tamam. Tekrar şimdi depoya gitmem. He. Süper. Neyse hadi bekleyelim iki saniye. Hop süper. Geldim geldim.
You're a lifesaver.
Tamam. Ee, teslimat, ürün, meşrubat. Acaba yeşiller bilmiyorum hani uygun vesairesi gibi bir şey mi? Çözemedim tam. Harika. Sigaradan da sipariş verelim. Ee, dokuz yüz Oo, biz sipariş veriyoruz da depoda öyle bir yer yok. Şey yapalım. De büyütemiyor muyuz? Ee, yükseltmeler. Heh. Tamam. Depo iki level, atölye iki level. E nasıl yapacağız bunu?
Yeni alet, çekiç vesaire kilidini aç. Tutar yedi yüz dolar. Ek görev ilerlemesi gerekiyor. He. Anladım. Önce şu müşteri tamirhane. Hemen bakalım. Geldim dostum. Bir ayna, bir kapı, bir teker. Tamam. Bu elli dolar. Tamam. Kapı vardı. seksen dolar da bu. Oldu sana yüz otuz dolar. Oo. Heh. Ne vardı? Ayna vardı. elli beş dolar da bu. Hop etti sana yüz seksen beş dolar.
Cool.
Oba. Yani çok büyük bir kar yok ama olsun.
Gus.
Popülerlik yükseldi. Müşteri sayısı çok ya. yirmi beş tane müşteriye hizmet edeceğiz.
Awesome.
Tamam.
Worried I would go over budget.
Nasıl mini games? Tamam. Bilmiyorum vallahi ne istiyordu. Derdi neymiş? Bir derdim var artık tutamam içinde.
Whoa, super.
Gitsen nereye kadar, kalsan neye yarar? Hop hop. Çöpte de sıkıntı yok. Niye? Tamam. Şimdi seriden ürün sipariş ver. Çok verme. Biraz bundan ver. Biraz bundan ver. Tamam bakalım. yüz seksene dayandı. Zaten ürün yok elimde.
Hemen bakalım. Bir kapı, üç teker. Bir kapı, üç teker. üç tane teker var zaten elimde. bir, iki, üç. So, hadi. bir, iki, üç, dört, beş. Hop. yüz elli dolar bu etti. Başka ne sıkıntısı vardı? Bir kapı vardı. seksen doların, yani maliyeti seksen dolar etti. Sana iki yüz otuz dolar. Bakalım ne kazanacağız. üç yüz elli dolar.
Super.
yetmiş doları kar ettik. Çok büyük bir para da değil. Yazar kasa iki kişi, depo kapısı bir. Yakıt var bir kişi. Yalla yalla hadi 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 seri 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 seri.
That'll do.
Haydi Allah'a emanet. Yazar kasa iki kişi. Bir kişi yakıt var.
Super.
Tamam.
Have a nice day.
Tamam. Geldim geldim geldim. Hop. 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 Tamam tamam geliyorum geliyorum.
I owe you one.
Süper. Ha, kimse yokmuş. Bayağıdır araba patlatmadık. Hemen usta diyor. Ya siktir, yapacak bir şey yok. Ya pardon ya. Vallahi ben bir şey yapmadım ya.
Tamirhanede bir kişi var. Vallahi ablacığım teker dersen sıçtık yani. Aa, bunlar böyle de toplanabiliyormuş. Şunlar zaten yer kaplıyor. Bir gün tutturacağız ama bakalım ne zaman. Ne diyor? yüz tane çöp topla. Sonra bura çöp olur, dökülür bilmem ne. Anladın mı? Bak ablacığım teker istersen sıçtık bak, elimde malzeme yok. Ne olur teker isteme. İki tane teker istiyor. Gideyim sipariş vereyim bari.